Matematikle yanıt vermek istiyorum. Şimdi toplanan imza 3000 civarı değil mi? Fenerbahçe üyelerinin %5'i. O zaman Tahir abinin mantığıyla diyor ki bu imzalar toplandığı genel kurula gitmeli. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımız seçildi. Türkiye'nin %5'i imza toplasın Cumhurbaşkanı seçime gitsin diye. Tahir abi aynı şey diyecek mi? İstenmiyor Cumhurbaşkanı seçime gitsin diyecek mi?
Abicim, Sayın Aziz Yıldırım'ı olağanüstü genel kurula giderken imza mı toplanıyordu?
Hadi %5'i demesin. %25'i desin. Bir şey soracağım ben.
Çıktı Sayın Başkan Ali Bey dedi ki Fenerbahçe,
Bir şey soracağım. Bak benim mantığıma yanıt ver. O zaman diyorum ki %5'i
Allah Allah, ben illa imzam.
Abi vermiş olduğun örnek Sayın Cumhurbaşkanı'yla Fenerbahçe'nin olağanüstü seçimli genel kuruluna getirdin.
olmasın Türkiye'nin. Bak bir dakika. Çok aynı şey. Seçim olayı aynı şey. Diyelim ki %5'i değil bu 3000 imza gibi. %25'i imza toplasın Türkiye'nin seçim için. Tamam mı? Gitmesi gerekir mi? Aynı şeyi söyler mi Tahir abi?
Elma ile armutu karşılaştırıyorlar.
Abi bakın
Ya hadi %45'i desin.
Ya saçma sapan bir örnek ya.
Ahmetciğim.
Baba demokraside %50.1 iktidara getirir ve büyüktür. Her şeyden daha büyüktür.
Abi bugün
Ve %95'inin oy imza vermediği bir ortamda %5'i imza verdi.
abi bu ülkede sanki kulüp başkanları olağanüstü genel kurula sadece imza ile gidiyormuş gibi geliyor.
Seçime git demek çok saçma bir şey yani. Ya niye gitsin adam ya? Niye gitsin ya?
Abi öyle bakın arkadaşlar, şunu söylemeye çalışıyorum.
Geçen 10 ay önce seçildi bu adam ya. Ya Fenerbahçe neden transfer dönemini seçimde geçirsin?
Sayın Başkan'la
Bana anlatın mantığını.
neyi bir daha söyle.
Fenerbahçe transfer dönemini neden seçimde geçirsin?
Niye ne demek? Geçirsin,
Peki
Nasıl ya?
geçmişte geçirmedi mi?
şöyle bir şey soracağım size.
Hiçbir zaman olmadı.
Önümüzdeki sezon Ağustos ayında bir maçta ligin başlangıcında ilk 3 haftasında Fenerbahçe bir başarısız sonuç aldı.
Temmuz'da seçim.
İmza toplanmaya başlasa ne zaman seçime gidebilir önümüzdeki sezon Fenerbahçe?
Ya aynı şekilde işte şeyin dediğine göre 7 ay 8 hafta sonra gidebilir diyor.
2 ay sonra. 2 ay sonra.
2 ay sonra gidebilir diyor Ahmet'in dediğini.
Yani her an cebinde imzasıyla bekleyen genel kurul üyeleri olabilir.
Yani Ahmet Bey, Ali Bey şunu mu karar verdi?
Yaklaşık. Yani diyor ki bu süreç başladığında imza ile ilgili olarak Aziz Bey de şunu söylüyor. Erkenden al imzaları, bekleme. Sen zaten karşındaki adaylara karşı güçlü birisin diyor Tahir Kum'da.
Zaten aldı Eylül ayında.
Yani
Bunu da söylüyor. Mahmut Bey de kazanamaz diyor. Herkes hemfikir mi burada?
Ya
herkes İkisini toplasan da kazanamazlar.
Mahmut Bey ve Hakan Bey'e karşı Ali Bey'in kazanacağını.
Ali Koç'un seçim kaybetme ihtimali yok kardeşim. Ama ben de şunu söylüyorum. Fenerbahçe diyorum. Bak şu anda bir anlaşma yaptı devletle. Çok değerli bir arazi var Fenerbahçe'nin. 90 milyon euro peşin para alacak. Ve o arazinin değeri ülkeyle ortak olan bir arazi, tamam mı? Ve oradan çok ciddi payı var Fenerbahçe'nin. Kendine ait olan bir arazi de değil bu arada. Ama bir hissesi var. Ve Fenerbahçe şey yaptı borsada, halka arz değil de o şey bedelli sermaye artışı yaptı.
Bedelli.
Ve Fenerbahçe şu an günlük 122 bin euro Faiz ödüyor ve yaklaşık 15-20 gün içinde tamamen bundan kurtulmuş olacak. Tamam mı? Fenerbahçe'nin önü tamamen açılıyor. Ve bu dönemde bu finansal hamleleri yaparken, bunları tamamlarken Tahir abi diyor ki sen bunları bir yerde bırak diyor. Boş ver, 122'ye ödemeye devam et diyor, tamam mı? Transfer de yapma diyor. Ne gerek var diyor transfer.
O zaman
Nasıl olsa diyor Galatasaray şampiyon yapıyorlar her sene. İttiriyorlar. Her sene zaten onlar yapacaklar yine diyor. Uğraşma diyor sen transfer yapma. Borcunu da sıfırlama diyor. Seçime git diyor. Çünkü Fenerbahçe kongre üyelerinin %5'i seçime git diyormuş.
abi peki Aziz Yıldırım'ı Ali Bey ve Ali Bey seviciler nasıl seçime götürdüler?
3000 üye.
İmzayla mı götürdüler? İmzayla mı götürdüler? Fenerbahçe camiası 3 yıl şampiyonluğa, 4 yıl şampiyonluğa hasret kalamaz. Fenerbahçe gayrimenkul şirketi değildir diyerek meydanlarda bağıran Ali Bey kaldı ki bir cümle daha kullanacağım.
Evet.
Geçen gün bir cümle kullandı. Fenerbahçe'nin dedi, bu kadar yıl şampiyonluğa hasret kalması sportif, sadece bir sportif başarısızlık olarak görülmemeli diyerek 3 Temmuz'a atıfta yapan Ali Bey, o dönem Aziz Bey'i tırnak içinde yıkmak için göreve geldiğinde başarısızlık karşısında kimse bizim karşımızda 3 Temmuz bahanesiyle gelmesin diyen kişidir.